Ayakta durmak, bir insanların hayatına dokunmak, onlara yani yol göstermek, çok mutlu oluyorsunuz. Ev hanımıydım ama değildim. Evde de çalışıyordum. Mesela kız meslekte giyim olarak başlamıştım. Bir 15-20 yıl ben terzilik yaptım. Bunu değerlendirip GASMEK'in kurslarında 10 yıl önce başladım. Bir 3 yıl kadar bir devam ettim. Ondan sonra ustalığımı ve usta öğreticimi alarak başladım. Şu an kayıtlı 50 kursiyerim var. Yani isteyen herkes bu kurslara başvurabiliyor. 7'den 70'e yani.